Kara ekosisteminde ve aynı besin zincirinde yer aldığı bilinen K, L, M ve N canlı türlerinden M türüne ait bireylerdeki biyolojik birikimin diğerlerinden daha az olduğu bilinmektedir. K, L ve N türleri tüketicidir. Buna göre bu canlı türlerine ait bir ekoloji piramidi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi K, L ve N türleri tüketiciymiş. O zaman M üreticidir. En alt tabakada M olmalıdır. Dolayısıyla buna bakıldığında arkadaşlar doğru cevabın B şıkkı olduğu görülmektedir. En altta M var, sonra N, K ve L gelmekte. Doğru cevap B şıkkıdır. Altıncı soru. Sarı renkli ışıkla aydınlatılan bir su bitkisinin yaptığı fotosentezin hızı bitkinin belirli bir süre boyunca ürettiği glikoz miktarından yararlanılarak belirleniyor. Buna göre bu bitkinin aynı sürede ürettiği glikoz miktarının değişmesi için işlemlerinden hangileri yapılabilir? Şimdi bitkinin ürettiği glikoz miktarı. Glikoz arkadaşlar kan şekeridir. Bu fotosentezle elde edilir. Şimdi birinci ifadeye bakalım. Bitkinin sarı renkli ışık yerine kırmızı renkli ışıkla aydınlatılması. Şimdi ışığın renginin değiştirilmesi arkadaşlar fotosentezi artırır. Dolayısıyla bir olacak. İkinci ifadeye bakalım. Bitkinin bulunduğu ortamdaki oksijen miktarının artırılması. Şimdi fotosentezde tepkimeye oksijen girmiyor. Oksijen tepkime sonucu oluşuyor. Dolayısıyla oksijen miktarının artırılması glikoz miktarının değişmesini sağlamaz arkadaşlar. Bununla ilgili değil. Üçüncü ifadeye bakalım. Bitkinin bulunduğu ortamın sıcaklığının değiştirilmesi. Evet. Sıcaklığın değişmesi de arkadaşlar fotosentezin hızını artırır. Dolayısıyla bir ve üç glikoz miktarının değişmesi için yapılması gereken işlemlerdendir. Doğru cevap C şıkkıdır. Yedinci soru. Havadaki azot gazını bazı mikroorganizmaların dışındaki canlılar doğrudan kullanamaz. Örneğin bitkiler azot ihtiyacını amonyum ve nitrat gibi azotlu bileşiklerden sağlar. Bu bileşiklerin üretim yollarından biri mikroorganizmaların havadaki serbest azotu bitkinin kullanabileceği hale dönüştürmesidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi burada verilen üretim yoluna doğru bir örnektir? A şıkkı ayrıştırıcı mikroorganizmaların organik atıkları parçalayarak bitkiye azotlu bileşikler sağlaması. B şıkkı yıldırım gibi doğa olaylarıyla havadaki azotun azotlu bileşiklere dönüştürülerek toprağa geçmesinin sağlanması. C şıkkı topraktaki bakterilerin azotlu bileşikleri parçalayarak azot gazı oluşturması. D şıkkı baklagillerin köklerinde yaşayan bazı bakterilerin azot gazını azotlu bileşiklere dönüştürmesi. Evet, bakın burada bu bahsediliyor. Bu bileşiklerin üretim yollarından biri mikroorganizmaların havadaki serbest azotu bitkinin kullanabileceği hale dönüştürmesidir. Dolayısıyla bu doğrudan bir örnektir. Doğru cevap D şıkkıdır. Sekizinci soru. Sera etkisinin artışından kaynaklanan küresel ısınma yaşamı olumsuz etkileyebilmektedir. İklim değişikliği bu olumsuz etkilerden biridir. Küresel ısınmadaki artış bazı önlemlerle azaltılabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudan küresel ısınmayı azaltmaya yönelik önlemlerden biridir?
A şıkkı enerji kaynağı olan fosil yakıtlar yerine güneş enerjisinin kullanılması. B şıkkı akarsulardaki sanayi atıklarının uzaklaştırılması. C şıkkı suyun tasarruflu olarak kullanılması. D şıkkı atık pillerin doğaya karışmasının önlenmesi. Şimdi fosil yakıtlar kullanılınca dışarıya karbondioksit gazı salınır arkadaşlar. Karbondioksit de e, küresel ısınmayı artırır. Güneş enerjisi kullanımı ise arkadaşlar herhangi bir gaz salınımı yapmaz. Dolayısıyla küresel ısınmayı azaltmaya yönelik önlemlerden biri A şıkkıdır. Doğru cevap A şıkkı olacak. Bir deniz ekosistemindeki besin zincirinde deniz kestaneleri su yosunlarıyla, susamurları da deniz kestaneleriyle beslenmektedir. Bu ekosistemde bu canlılarla yapılan bir araştırmanın bulguları grafikte verilmiştir. Susamurlarının bol olduğu yerlerde deniz kestanesinin nadir olduğu ve su yosunlarının çok iyi geliştiği bilindiğine göre susamuru sayısının bin dokuz yüz doksan üç yılından sonra hızla azalmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, besin zincirimiz şu şekilde arkadaşlar. Deniz kestaneleri su yosunlarıyla besleniyor. O zaman su yosunları üreticidir. Bunları deniz kestaneleri yiyor. Deniz kestanelerini de arkadaşlar susamurları yiyor. Evet, zincirimiz bu şekilde olacak. Susamurlarının bol olduğu yerlerde deniz kestanesinin nadir olduğu ve su yosunlarının çok iyi geliştiği bilindiğine göre susamuru sayısının bin dokuz yüz doksan üç yılından sonra hızla azalmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Grafiğe baktığımızda evet bin dokuz yüz doksan üç yılından sonra hızla azalmış susamuru sayısı. Fakat deniz kestanesi sayısı artmış arkadaşlar. Su yosunu sayısı da azalmış. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı ortama deniz kestanelerinin beslendiği farklı bir canlı türünün girmiş olması. Şimdi deniz kestanelerinin sayısı artmış zaten arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi deniz kestanelerinin beslendiği farklı türünün girmiş olması susamurlarının azalmasına neden olmuş olamaz. Bunu geçiyorum. B şıkkı ortama deniz kestaneleriyle beslenen farklı bir canlı türünün girmiş olması. Şimdi bu arkadaşlar o susamurlarının sayısını azaltmaz. Şimdi böyle bir şey olmuş olsaydı deniz kestanelerinin sayısı artmazdı. Bakın deniz kestanelerinin sayısı artmış. Dolayısıyla bu yanlıştır kesinlikle. C şıkkına bakalım. Ortama susamurlarıyla beslenen farklı bir canlı türünün girmiş olması. Evet, bakın bu olabilir. Çünkü susamurlarının sayısı azalmış. Bunun nedeni susamurlarıyla beslenen farklı bir canlı tür girmiş olabilir. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkına bakalım. Şimdi ortama su yosunlarıyla beslenen farklı canlı türünün girmiş olması susamurlarının sayısının azalmasına neden olmaz. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Doğru cevap C şıkkıdır. Altıncı soru. Fotosentez hızını etkileyen faktörlerle ilgili bir deneyde içinde aynı türde eşit miktarda toprak bulunan saksılardaki özdeş bitkiler şekillerde sıcaklıkları belirtilen ortamlarda tutulmaktadır. Aynı renkte ışık veren özdeş lambalar bitkilere şekildeki gibi eşit mesafede bir yere konulup bitkilere aynı miktarda su veriliyor. Bu bitkilerin fotosentez yapmaları için yeterli süre bekleniyor.
Düzeneklerdeki bitkilerin yaptığı fotosentezin hızı birim zamanda üretilen oksijen miktarını ölçen cihazlar kullanılarak tespit edilebilmektedir. Buna göre fotosentez hızına sıcaklığın ve ışık şiddetinin etkisini gözlemlemek için numaralanmış deney düzeneklerinden hangileri kullanılmalıdır? Sıcaklığın etkisini gözlemek için arkadaşlar her şey aynı olacak, sıcaklıklar farklı olacak. İkinci düzenekte bakın bir lamba var. E, üçüncü düzenekte de bir lamba var. Burada otuz derece, burada on beş derece. Dolayısıyla sıcaklığın etkisini gözlemlemek için iki ve üç olmalı. Ee, bir de ışık şiddetinin etkisini gözlemlemek için burada da sıcaklıklar aynı olacak, ışık sayısı farklı olacak. Birinci düzenekte arkadaşlar iki tane lamba var. Üçüncü düzenekte de bir tane lamba var ve sıcaklıklar aynı. Burada da bir ve üç seçilmelidir. Doğru cevap B şıkkıdır. Yedinci soru. Karbon döngüsünde yer alan olaylar şemada verilmiştir. Bu şemaya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Şıklara sırasıyla bakalım. A şıkkı fosil yakıtların yanması atmosfere karbondioksit aktarımına neden olur. Evet, bakın odun ve fosil yakıtlar yanıyor. Atmosfere karbondioksit aktarımına neden oluyor. Bu doğrudur. B şıkkı atmosferdeki karbondioksit fotosentez yoluyla bitkilerin yapısına aktarılır. Evet, bakın burada gösterilmiş fotosentez yoluyla bitkilere aktarılıyor. Bu da doğrudur. C şıkkı ayrıştırıcılar atmosferdeki karbondioksit miktarının azalmasında etkilidir demiş. Bakın ayrıştırıcılar solunum yoluyla e, karbondioksitin azalmasına değil artmasına neden olurlar. Bakın burası yanlış olmuş. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı canlıdaki solunum faaliyetleri atmosfere karbondioksitin katılımını sağlar. Evet, bakın canlılardaki solunum faaliyeti arkadaşlar e, atmosfere karbondioksitin katılımını sağlıyor. Bu da doğrudur. Doğru cevap C şıkkıdır. Sekizinci soru. İnsanlar beslenme, giyinme, barınma, ısınma ve enerji elde etme gibi nedenlerle çeşitli kaynakları kullanır. Ekolojik ayak izi bir birey, şehir veya ülke için gerekli ürün ve kaynakların tümünün üretilmesi, meydana gelen tüm atıkların da etkisiz hale getirilmesi için gereksinim duyulan toplam verimli kara ve su alanlarını ifade eder. Bu açıklama dikkate alınarak dört öğrencinin bireysel davranışlarına ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi ekolojik ayak izinin azaltılmasına yönelik olarak kabul edilemez? A şıkkı yakın mesafedeki yerlere yürüyerek giderim. Burada taşıt kullanılmıyor arkadaşlar. Taşıtların atmosfere salmış olduğu zararlı gazlar önlenir. B şıkkı eski defterlerimin boş sayfalarını da kullanırım. Buradaki kağıt tasarrufu yapılıyor arkadaşlar. C şıkkı bozulduğu için damlatan muslukların tamir edilmesini sağlarım. Burada da aynı şekilde su israfının önüne geçiliyor. D şıkkı günlük yaşamımda tüm yeni teknolojik ürünleri alır ve kullanırım. Evet, bu ekolojik ayak izinin azaltılmasına yönelik olarak kabul edilemez arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkıdır. Şemada bir ekosistemdeki beslenme ilişkileri gösterilmiştir.
Bu şemada verilenlere göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Şemada besin zinciri anlatılmış arkadaşlar. Bitkiler kendi besinini kendisi üretir. Kelebek tırtılı bitkiyle beslenir. E, fare e, kelebek tırtılıyla beslenir. Daha sonra bunlar ölünce arkadaşlar e, organizma kalıntılarını ayrıştırıcılar e, ayrıştırır ve çeşitli maddeler olarak tekrar bitkiye geri döner. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı bitki, kelebek tırtılı ve fareden oluşan besin zincirinde biyolojik birikimin bitkide daha az olması beklenir. Bu doğrudur. Besin zincirinin en altında bitki var arkadaşlar. Dolayısıyla biyolojik birikim bunlar şeyde zehirlerdir ve en az bitkide olur. Yukarı doğru çıktıkça da bu artar arkadaşlar. B'ye bakalım. Ayrıştırıcılar üreticilerin dışarıdan alması gereken maddelerin ortamda tükenmesine neden olur denmiş. Hayır, bu yanlıştır. Ayrıştırıcılar arkadaşlar bakın bunları çeşitli maddeler olarak bitkilere tekrar kazandırıyorlar. Azot olarak, fosfat olarak. Gelelim C şıkkına. Üreticiler kendilerine gereken enerjiyi doğrudan doğruya ayrıştırıcılardan karşılar demiş. Bu yanlıştır. Üreticiler yani bitkiler besinlerini kendileri karşılar arkadaşlar. Çok az miktarını ayrıştırıcılardan alırlar. D şıkkına bakalım. Bitkiyle başlayan besin zincirinde üst basamaktaki canlılara doğru aktarılan enerji miktarı giderek artar denmiş. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Enerji miktarı yüzde onu kadar aktarılır ve gitgide de azalır. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkıdır. Yedinci soru. Bitkilerin yapraklarında gerçekleşen fotosentez hızının karbondioksitin birim hacmindeki miktarına ve ışık şiddetine bağlı değişimini gösteren grafik şekildeki gibidir. Buna göre diğer koşullar sabit tutulduğunda grafikteki verilerden yararlanarak fotosentez hızını etkileyen faktörlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Şıklara bakalım şimdi arkadaşlar. A şıkkı karbondioksitin birim hacimdeki miktarının artması bir süre sonra fotosentez hızının azalmasına neden olur. Şimdi yatay eksende karbondioksitin birim hacimdeki miktarı, bakın bu sürekli artıyor. Dikey eksende de fotosentez hızı var arkadaşlar. Şimdi bir yere kadar artıyor, daha sonra sabit kalıyor bakın. Burada sabit kalıyor. Şimdi burada azalması demiş ya, bu yanlış arkadaşlar. Biraz artıyor, daha sonra sabit kalıyor. Dolayısıyla bu yanlıştır. B şıkkına bakalım. Yüksek ışık şiddeti altında bırakılan bitkilerin fotosentez hızı sürekli artar demiş. Bu da yanlış, sürekli artmıyor. Yüksek ışıkta da düşük ışıkta da arkadaşlar bir yerden sonra sabit kalıyor. C şıkkına bakalım. Karbondioksitin birim hacimdeki miktarının sürekli artması bir süre sonra fotosentez hızının artışına yol açmaz. Evet, bu doğrudur. Bakın bir süre sonra sabit kalıyor, artışına yol açmıyor. D şıkkına bakalım. Düşük ışık şiddeti altında bırakılan bitki fotosentez yapamaz denmiş. Fotosentez yapıyor arkadaşlar. Düşük de olsa yüksek de olsa her ikisinde de yapıyor. Bu da yanlıştır. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkıdır.
Sekizinci soru. Sucul bir eğrelti otu türünün su üstünde yüzen küçük yapraklarının olduğu bilinmektedir. Bu eğrelti otunun yapraklarında bulunan gözenekler atmosferdeki azotu bağlama özelliği bulunan bakterilerle doludur. Bu nedenle bu eğrelti otu pirinç tarımında da kullanılır. Su ile kaplı tarlalarda pirinç fideleri dikilmeden önce eğrelti otları yetiştirilir. Pirinç bitkisinin ihtiyacı olan azot bu bitkiler aracılığı ile toprağa bağlanır. Bu eğrelti otunda bulunan bakteriler havadaki azotu toprağa bağlayarak insanlar tarafından azot gübresi eklenmeden aynı tarlada defalarca pirinç tarımı yapılmasına olanak sağlar. Bu açıklamalara göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? A şıkkı, bu eğrelti otunda bulunan bakteriler azot döngüsündeki ayrıştırıcıların görevini üstlenmiştir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Ayrıştırıcıların görevi, ayrıştırıcılar kendileri yapar görevlerini. Dolayısıyla bakteriler bu görevi üstlenmemiş. Böyle bir şey söyleyemeyiz. B şıkkı, pirinç bitkisi azot ihtiyacını bu eğrelti otunun gövdesindeki azottan karşılamıştır diyor. Bakın burada ne diyordu? E, pirinç bitkisinin ihtiyacı olan azot bu bitkiler aracılığı ile toprağa bağlanır diyor. Dolayısıyla bu eğrelti otunda bulunan bakteriler havadaki azotu toprağa bağlayarak insanlar tarafından azot gübresi eklenmeden aynı tarlada defalarca pirinç tarımı yapılmasına olanak sağlanmış. Dolayısıyla gövdesinden almıyor, topraktan alıyor. C şıkkı, bu eğrelti otunda bulunan bakteriler azotun atmosfere dönüşümünü sağlar demiş. Bu da yanlıştır arkadaşlar. E, azotun toprağa bağlanmasını sağlar demiştik. D şıkkı, bu eğrelti otunda bulunan bakteriler azotlu gübre kullanımının azaltılmasını sağlar. Evet, bakın insanlar tarafından azot gübresi eklenmeden aynı tarlada defalarca pirinç tarımı yapılmasına olanak sağlar demiştik. Doğru cevap D şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Yerkürenin doğal dengesini korumak amacıyla iki bin iki yılında yapılan bir dünya zirvesinde kabul edilen ilkelerden biri tehlikeyi önleme ilkesidir. Bu ilkeyle doğal dengeyi korumak için söz konusu sorun ortaya çıkmadan önlem alınması amaçlanmıştır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi tehlikeyi önleme ilkesi kapsamında yapılan bir uygulama değildir? A şıkkı, akarsulara evsel atıkların karışmasının önlenmesi. Evet, bu doğrudur. B şıkkı, atmosfere karbondioksit veren enerji kaynaklarının kullanımının artırılması. Evet, bakın arkadaşlar, şimdi atmosfere karbondioksit veren enerji kaynakları artırılırsa dolayısıyla tehlike gitgide artar. Bu tehlikeyi önleme ilkesi kapsamında yapılan uygulama değildir. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı, plastik ve cam gibi malzemelerin geri dönüşümünün sağlanması. D şıkkı, orman varlığının korunması için kağıt kullanımının azaltılması. Bunlar tehlikeyi önleme ilkesi kapsamında yapılan uygulamalardır. Doğru cevap B şıkkıdır. Fotosentezin yapay ışıkta gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini araştırmak isteyen bir öğrenci, verilen malzemelerden uygun olanları seçerek bir deney düzeni oluşturacaktır. Deney malzemeleri: ışık ve hava geçirmez kutu, hava geçirmez şeffaf kutu, karbondioksit tutucu, K bitkisi, beyaz ışık veren el feneri, ortamdaki oksijen miktarını ölçen cihaz. Öğrenci güneş ışığı alan bir ortamda araştırma amacına yönelik tek bir deney düzeneği hazırlayarak düzenekteki oksijen miktarı değişimini gözlemliyor. Bu öğrencinin araştırma amacıyla uygun olarak hazırladığı deney düzeneği aşağıdakilerin hangisi olabilir? Işık geçirmez kutular içlerindeki düzeneklerin görülebilmesi için ön yüzeyi açık gösterilmiştir. Şimdi amacı, öğrencinin amacı fotosentezin yapay ışıkta gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini araştıracak. Dolayısıyla arkadaşlar güneş ışığı olmayacak. Yani ışık ve hava geçirmez kutu olması lazım. Dolayısıyla C ve D şıklarını eledik. Şimdi yapay ışık kaynağı olması lazım. Yani beyaz ışık veren bir fener olması gerekli. B şıkkında bu da yok bakın. Ee, bir de arkadaşlar bitki olması gerekli fotosentez olabilmesi için ve ortamdaki oksijen miktarını ölçen cihaz olması gerekli. Bu malzemeler A şıkkında verilmiş bakın. O zaman doğru cevabımız A şıkkıdır. Dördüncü soru. Bir öğretmen doğadaki azot döngüsü şemasını ve döngüde işlem görebilecek çam kozalağı mantarı hakkındaki bilgiyi öğrencilerine şu şekilde sunmuştur. Çam kozalağı mantarı çürüyen kozalaklardan beslenir ve kozalak yapısını oluşturan moleküllerin doğaya dönüşümünü sağlar. Buna göre çam kozalağı mantarı şemada numaralanarak verilmiş canlılardan hangisinin azot döngüsünde üstlendiği göreve benzer bir işleve sahiptir? Şimdi çam kozalağı mantarı arkadaşlar çürüyen kozalaklardan beslenir ve kozalak yapısını oluşturan moleküllerin doğaya dönüşümünü sağlarmış. Bunu organik atıklar yapıyordu arkadaşlar. Yani üç numaralı bakın organik atık ayrıştıran canlıların yapmış olduğu görevi üstlenir. Doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci soru. Tatlı su kaynakları dünyadaki su kaynaklarının yaklaşık yüzde üçü kadardır. Bazı araştırmacılar bu kaynakların bilinçsiz kullanımının devam etmesi halinde yakın bir gelecekte dünya üzerinde su kıtlığı yaşanacağını öngörmektedirler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi araştırmacıların öne sürdüğü bu sorunu önlemeye yönelik uygulamalardan biri olamaz? A şıkkı, yağmur sularının depolanarak bahçe sulanmasında kullanılmasına yönelik sistem tasarlanması. Şimdi dünya üzerinde su kıtlığı yaşanacaksa su tasarrufu yapılmalıdır. Şimdi A şıkkına bakalım. Yağmur sularının depolanarak bahçe sulamasında kullanılmasına yönelik sistem tasarlanması. Evet, bu doğru bir uygulamadır. B şıkkı, tarlaların zamanından önce ve fazla sulanmasını engellemek için toprağın nemini ölçen bir araç geliştirilmesi. Evet, bu da su israfını önlemek için yapılan doğru bir uygulamadır. C şıkkı, barajlarda toplanan suyun dağıtım sistemine gönderilmeden önce arıtma sistemine alınması. Arkadaşlar bu su israfını önlemeye yönelik bir uygulama değildir. D şıkkı, lavabo giderlerinin akan suyun toplanarak arıtılması ve bahçelerde kullanılabilecek hale getirilmesi. Bu da su israfının önüne geçilecek bir uygulamadır. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevap C şıkkıdır. Klorofil taşıyan K canlısı ile ilgili şu hipotez öne sürülmüştür. Hipotez, K canlısı bulunduğu ortama oksijen verir. Bu hipotezin doğru olup olmadığını anlamak amacıyla yapılacak bir deneyde mumun yanma süresi ölçülecektir.
Bu hipotezin doğru olup olmadığını anlamak için şekildeki düzeneğin yeterliliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, şimdi düzeneği inceleyelim arkadaşlar. K canlısı var, mum var, cam fanus var, kronometre var. Şimdi mum oksijenle yanıyor biliyorsunuz. K canlısı da bulunduğu ortama oksijen veriyor. Şimdi arkadaşlar hipotezimiz K canlısı bulunduğu ortama oksijen veriyor. Şimdi bu düzenek bu haliyle yeterli değil. Bir düzenek daha olmalı. Orada da K canlısı olmayan bir mum olmalı fanusun içerisinde. K canlısı olduğunda e, mumun yanma süresi ne kadar artacak? Bu test edilmelidir. Dolayısıyla bu düzenek yetersizdir. A şıkkına bakalım. Bu düzenek kesinlikle yeterlidir çünkü mum vardır. Hayır, bu yanlış. B şıkkı. Bu düzenek kesinlikle yetersizdir çünkü K canlısı vardır. Bu da yanlış. C şıkkı yeterli değildir çünkü bu düzeneğin yanında K canlısının olmadığı ve diğer özellikleri aynı olan başka bir düzeneğin de bulunması gerekir. Evet, bu doğrudur işte. D şıkkı yeterli değildir çünkü bu düzeneğin yanında mumun olmadığı ve diğer özellikleri aynı olan başka bir düzeneğin de olması gerekir. Bu da yanlıştır. Arkadaşlar şimdi bu düzeneğin yanında K canlısının olmadığı ve diğer özellikleri aynı olan başka bir düzenek bulunacak. Doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci soru. Uzmanlar deniz kenarındaki bir kentin kıyı şeridinin şekilde gösterildiği gibi gelecekte hep sular altında kalacağını ileri sürmektedir. Uzmanların ileri sürdüğü bu değişime aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi yol açabilir? A şıkkı, ormanların miktarı artırılarak karbondioksit dengesinin sağlanması. B şıkkı, buzul miktarının artarak daha fazla alanı kaplaması. C şıkkı, ozon tabakasının incelmesinde etkili olan gazların kullanımının azaltılması. D şıkkı, fosil yakıtların enerji kaynağı olarak kullanımının artırılması. Uzmanlar deniz kenarındaki bir kentin kıyı şeridi verilmiş. Gelecekte de bu kıyı şeridinin sular altında kalacağı gösterilmiş. Şimdi bu kıyı şeridinin sular altında kalmasının nedeni iklim değişikliğidir. İklim değişikliğinin nedeni de arkadaşlar küresel ısınmadır. Küresel ısınmanın nedeni de arkadaşlar atmosferdeki sera gazlarının artmasıdır. Şimdi atmosferdeki sera gazlarının artmasına neden olan fosil yakıtların enerji kaynağı olarak kullanılmasıdır. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevap D şıkkıdır. Altıncı soru. Bilim insanları taşıma sırasında dökülen petrolün toprakta oluşturduğu kirliliğin K ve L bitkileri kullanılarak azaltılabileceğini göstermek amacıyla bir proje başlatıyorlar. Bilim insanları dökülen petrolü bitkiler kullanarak ortamdan uzaklaştırmayı başarırsa bu bitkilerin genlerini daha hızlı büyüyen bitkilere aktaracaklar. Elde ettikleri genetiği değiştirilmiş bu bitkileri de petrolü topraktan daha hızlı bir şekilde uzaklaştırmak için kullanacaklar. Bu proje kapsamında aşağıdaki işlemler gerçekleştiriliyor. altı adet özdeş toprak alan seçilip bunlardan iki grup oluşturuluyor. Petrol birinci gruptaki üç özdeş toprak alana birer birim, ikinci gruptaki üç özdeş toprak alana da üçer birim karıştırılıyor. Uygulama sonunda topraklarda kalan bu petrolün miktarları grafikteki gibidir.
Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir? Şimdi grafiği incelediğimizde bitkisiz toprak, K bitkisinin etkili olduğu toprak, L bitkisinin etkili olduğu toprak. Birinci grupta ve ikinci grupta K bitkisinin etkili olduğu topraktaki uygulama sonunda topraklardaki petrol miktarı en azdır. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı K ve L bitkileri petrolün ortamdan uzaklaştırılmasında hiç etkili olmadığı için daha hızlı büyüyen bitkiler seçilmeli. Bu söylenemez arkadaşlar. K ve L bitkileri etkili olmuşlardır. B şıkkı K bitkisinin petrolün ortamdan uzaklaştırılmasından sorumlu olan genlerinin hızlı büyüyen diğer bitkilere aktarılması daha uygundur. Evet, bu söylenebilir. Çünkü K bitkisi birinci grupta da ikinci grupta da e, tuttuğu petrol miktarı çok azdı. Dolayısıyla bu değiştirilmelidir. Bu söylenebilir. C şıkkına bakalım. L bitkisinin petrolün ortamdan uzaklaştırılmasından sorumlu olan genlerinin hızlı büyüyen diğer bitkilere aktarılması daha uygundur. Hayır. Tam tersi K bitkisi için bu geçerli. D şıkkı L bitkisi çok hızlı büyüdüğü için petrolün ortamdan uzaklaştırılmasında K bitkisinden daha etkili olmuştur demiş. Hayır, bu da söylenemez arkadaşlar. Çünkü uzama miktarları ile ilgili bilgi sahibi değiliz. Doğru cevap B şıkkıdır.